Merhaba. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız başta en değerli varlığımız olan çocuklarımız olmak üzere tüm ulusumuza kutlu olsun. Bilindiği üzere yirmi üç Nisan yeryüzünde çocuklara armağan edilmiş tek bayramdır. Milli Meclisimizin bin dokuz yüz yirmide açılmasının ardından bin dokuz yüz yirmi birde bayram olarak kabul edilmesiyle ilk ulusal bayramımız olarak yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sadece ülkemiz çocuklarının değil, aynı zamanda tüm dünya çocuklarının da bayramı olmaktadır. Milli irademizin simgesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını bir bayram olarak kutlanmasındaki amaç çocukların güzel giyinip eğlenmeleri değildir. yirmi üç Nisan her yıl anılması, kutlanması, ulusal egemenlik bilincinin oluşması, yaygınlaşması ve güçlenmesi içindir. Milletin kaderinin saltanat sahiplerinden alınarak milletin kendisine verildiği gündür yirmi üç Nisan. Tek adam yönetiminin ülkemizde yol açtığı yıkımlar göz önüne alındığında milli iradenin ne kadar kıymetli olduğu daha iyi anlaşılmaktadır. Tarihin tanık olduğu en büyük kahraman büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün öngörüsünün ne kadar isabetli olduğu bugün yaşadıklarımızla bir kez daha kanıtlanmış oldu. Millet iradesinin tek egemen güç olacağı iktidarımızda milli iradeye sarılarak kutlayacağımız yirmi üç Nisan'larda buluşmak dileğiyle saygılar sunarım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.